Yılın Yerel İnovatif Ürünü. Rivos. Haşiroğlu Tarhana, 1985 yılından beri uluslararası standartlarda imalat yapan dünyanın en büyük tarhana üretim tesisidir. Haşiroğlu markası ile başlayan tarhananın yolculuğu, 2020 yılında da üçgen formuna girerek Cipstar markasıyla, 2021 yılında ise farklı aromalarla çeşnilendirilerek Rivos markasıyla tüketicilerin beğenisine sunulmuştur. Rivos, Kahramanmaraş'ın öne çıkan yöresel ürünlerinden olan tarhanaya inovatif bir yaklaşım getirmiştir.